Merhaba sevgili izleyicim, Rüya Deposu kanalıma hoş geldiniz. Size bu rüya tabirinin hangi anlama geldiğinden bahsedeceğim. Kanalıma abone olduğunuz ve videoyu beğendiğiniz için çok teşekkür ederim. Görmüş olduğunuz rüyanın hayırlara vesile olmasını, sağlık, mutluluk, bolluk ve bereket getirmesini dilerim. Haydi rüya tabirimize geçelim. Rüyada kuyuya taş attığını görmek. Rüya sahibi çok temkinlidir. İşlerini planlı olarak yapmakta olup mantıklı hareket eder. Rüya sahibini sürpriz gelişmeler bekliyor, bu gelişmeler ile hayatını düzene koyar. Güzel bir iş teklifi alacak ve kısa zaman sonra terfi alacaktır. Ticari hayatı varsa işleri düzene gireceği gibi akıllı ortaklık girişimlerinde de bulunacaktır. Şanslı bir kişi olan rüya sahibi her zaman hayatında başarıları kendine çekecek bir kişiliğe sahiptir.